Merhaba arkadaşlar. Bugün adım para hilesi yapacağız. Öncelikle adım paraya girelim. Beklememiz lazım burada. Girsin. Girdikten sonra 3 çizgiye basmanız lazım. Şuradaki 3 çizgiye basmanız lazım. Ve şuradan basayım ben bir daha. Sadece şu adım paranın yanındaki 3 çizgiye basın. Daveti de basın buradan. Davete de bastıktan sonra da burada kod var arkadaşlar. Bu kodu yazacaksınız. Yani yazıp yani bunu kopyalayıp davet göndere basıp bir kişiye göndereceksiniz. Yani mesela WhatsApp veya Facebook'tan paylaşacaksınız. Ben WhatsApp'la Facebook'tan paylaştım. Şurada gösterdiğim WhatsApp neyse. Face'e girince Face'ten paylaştım yani. WhatsApp'tan da paylaştım. Mesela o kişi size yani gönderdiğiniz kodu eğer ki yazarsa bir de bu adım paraların hepsini şey yaparsa dönüştürürse kazanabilirsiniz ve buralardan bonusları, müdavim falan hepsini kazanabilirsiniz. Mesela aşağı inince şey bu bonuslardan aşağı inince şey alıyor. Anlatamadım, çok özür dilerim. Müdavim falan var. İzle kazandan 3 tane adım bonusu yap, bu adım bonusu ya kazanıyorsunuz. Günlerce uğraşıp günlerce bunları yaparsınız ve bunu alabilirsiniz. Yani LED TV alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.